Merhabalar herkese, hayırlı akşamlar diliyorum. Ekim ayında kalbinizdeki kişiyi ve sizi neler bekliyor? Efendim, kalbinizdeki kişinin adını ortamınız müsaitse 3 defa sesli sesli söyleyin. Ortamınız müsait değilse içinizden onu gözünüzün önüne getirin. Sakince 3 defa derin nefesler alıp vererek adını söyleyin. Bakalım, bu bir kolektif açılım, bu bir zamansız zaman açılımı. Sizlerden gelen birbirinden kıymetli istekleri menajerimin vasıtasıyla değerlendirdik ve sizlere güzel bir şekilde birkaç tane seri video hazırlamaya karar verdik. Ve ilk açılımlarımızdan birisi şu an bizi izleyen, bize kıymet veren, hayatı boşlukta olup belki bir şeyler duyarak bir çıkmazın içinde debelenen birisine belki de umut olacağız. Şimdi sizler için bu açılım. Burada gerçekten bir mücadele içindesiniz. Bu insanla yollarınızı birileri, bazı otorite figürleri ayırmak için yoğun mücadeleler vermiş. Bu otorite figürleri anne, baba, kardeş olabilir. Ayrıca bu insanın hayatındaki üçüncü bir kişi olabilir, başka biri olabilir. Ben burada şunu görüyorum. Buradaki sevgi o kadar kudretli, o kadar kıymetli ki. Aslında biliyor musunuz? Hayatınızda birçok kez yara almışsınız. Gönül ilişkilerinizde olabildiğince başarısız olmuşsunuz. Başarısızlıklar yaşamışsınız. Ve bu başarısızlıkların içerisinde bu insan karşınıza bir armağan olarak çıkmış. Sizler birbirinize bir armağansınız. Burada Ekim ayında sizi neler bekliyor biliyor musunuz? Yoğun, nereden bileceksiniz? Tarot okumayı, kitapları ezber olarak ezberleyerek okumak mümkün değil. Bunu ruhsaldan okuduğumuz için buradan gelen enerji bana, ben bilen kişi olarak söylüyorum bunu burada. Burada bir savaş vereceksiniz. Canla başla, Marsiyan bir savaş. Bu aşkı karşılıklı savunacaksınız. Çok ilginç. Kalbinizdeki kişinin çoğu şeyden haberi yok. Çoğu sorunları ona yansıtmadan kendi içinizde önce halletmeye çalışacaksınız. Sonra işbirliği içinde beraber olup aradaki engelleri ve yolları aşacaksınız. Birbirinize açılacaksınız. Burada önüme gelen şey, İlahi adaletin yardımıyla bir yasal sözleşme sürecine gideceksiniz. Mücadelelerinizi verirseniz eğer ki. Devam ediyorum müsaadenizle sevgili seyircilerim. Ara ara dilim sürtüşüyor. İlk defa mektebe, okula başlıyormuş gibi aynı heyecan ve aynı tutkuyla karşınızdayım. Devam ediyorum. Burada kartımız ters geldi. Evet, yoğun etrafla boğuşacaksınız. Burada belki bir mezhep ayrımı mı, din ayrımı mı, etnik kimlikler bahanesi konusu gündeme gelebilir. Bununla ilgili bir durum, bir söz konusu olabilir. Buradaki engel ne olacak acaba? Buradaki engel de, bu da ters geldi ama düzelteceğim ki okuyayım diye rahat. Buradaki engeli de gerçekten düşüncelerinizle harmanlayıp olayları kontrol altına alarak siz bir zafer kazanacaksınız. Bir zafer kazanacağınız gözüküyor. Evet, canınız şu an çok acıyor. Çok kendinizi boşlukta hissediyorsunuz. Etrafınızda doğru düzgün en güvendiğiniz insanlardan bile şu an yardım alamıyorsunuz. Sizi anlamıyorlar. Ama siz bu durumu çözecek güce ve donanıma sahipsiniz. Şöyle bir derin nefes alın. Bir kendinizi silkeleyin. Ayaklarınız yere bassın. Deyin ki kendine, ben bu karşılaştığım sorunlardan daha büyük ve daha güçlüyüm deyin. Bunu fark edin. Hadi biraz gayret. Hadi birazcık gayret. Eğer yürekten bir şey istiyorsanız, aşk bir armağan, onu kaybetmemek gerekiyor. Etrafa, yorumlara takılmamak gerekiyor. Eğer ki bu insanın herhangi bir yasaklı madde bağımlılığı, herhangi bir yanlışı yoksa, düzgünse, çalışkansa ve ben burada çalışan bir kişilik, üreten bir kişilik, cömert bir kişilik gördüm ben burada. Değer veren birisini gördüm ve siz de ona değer veriyorsunuz. Evet, şu an ilişkiniz bir nadasta, birazcık hüzün gelecek ama birbirinize gerçekten dokunacaksınız. Birbirinizin bolluğunu ve bereketini arttıracaksınız. Ben menfaat amaçlı bir ilişki görmüyorum. Ben burada bir sevgi görüyorum. Bir telafi kartı seçeceğim sonrasında. Bazen bazı olumsuz gelen kartların yanına telafi seçmek zorundayım. Evet, çalışacaksınız. İlahi gücün yardımı ve gerçekten yürekten bunu istiyorsunuz. Kalpten bunu istiyorsunuz.
Vermeniz gereken tüm uğraşları verirken bir yerden de ne kadar yorulduğunuzu ve yaşlandığınızı hissediyorsunuz. Bir anda çöktüğünüzü hissediyorsunuz. İçinizde resmen çığlıklar, fırtınalar kopuyor ama dışarıya gülümsüyor ve tebessüm ediyorsunuz. Evet, bu ilişkide yol alacaksınız. Birileri hareketsiz kalmanız için yoğun bir mücadele verecek Ekim ayında. Aslında sizleri biraz kontrol altında tutmaya çalışacaklar. Bu insanın size gelmemesi için, sizin ona gitmemeniz için. Ve bu şeyler öyle bir tatlılıkla yapılacak ki dost görünen düşman misali. Belki en sevdiklerinizden iğne ile kuyunuzu kazıp altınızı boşaltabilirler. O kalın buz incecik bir buza dönüşebilir ve bastığınız an dibi boylayabilirsiniz. Ama ilişki çok sağlam. Birbirinize yürekten inanın çünkü sizler birbirinize yalan söylemiyorsunuz. Telafi kartım, evet. İki kademede ciddi bir uğraş vermeniz gerekecek. Ekim'de tüm sorunlarınızın çözülmesini beklemeyin. Ama sonraki süreçte birazcık böyle rafa kaldırılmış olsa da bu ilişkide bir hareketlenme, bir canlanma olacak. Savaşmadan olmaz. Gayret. Sevgilerimi gönderiyorum.